Aa. Mouse'la oynamak zor. Ama sen şaka mısın? Tamam. Ucundan. Ya oraya basmadan durulmuyor ki. Hadi, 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 hadi.
Benim yarın
Hayır. En azından yüzde seksen iki bitirdim yani, komple biliyorum.
Niye attın şeyleri? Az önce Neymiş?
Allah. Ya. Yalnız arka planı nasıl yaptılar? Gerçekten bayağı güzelmiş. Ama bir saniye bir şey deneyeceğim. Ya kilitliymiş. Peki retry. Ya ben ne diyorum, niye olmuyor? Hadi. Ya bu da kilitli. Bak. Bunda yok. Neyse bunu yapalım.
Aha. Ya Red Line gerçekten çok rahatlatıcı bir müziği var. Ödüm koptu ya. Ölüyordum.
Biz pazara gidiyoruz.
Tamam. Allah. Hah. Ya ben de diyorum niye olmuyor? Sonar. Hadi bakalım. Ya bastım ama. Ucundan. Oh my god. Bu arada İngilizceyi seviyorum. Bazen İngilizce konuşabilirim. Allah bismillahirrahmanirrahim. Oh my god. Oh my god.
Aa! Bir şey söyleyeceğim. Üçgeni gerçekten seviyorum. Bir saniye. O kadar hızlı. Ha. Yukarıdaymış. Bir şey diyorum. Şu üçgen var ya. Neyse. Ya keşke buna değiştirmek kilitli olmasaydı ya. Ucundan tutturuyorum hep. Ya mouse'la bunun bir kontrolü olmuyor ki. Hah. Allah'tan oyunu biliyoruz. Diyor idim. Ya bir saniye bir şeye bakacağım. Aa. Dın dırırı. Saniye. Nasıl? Ne ne Aa, bir saniye. Bakın ne kadar da hızlı tıklıyorum. Kendini serbest bırakıp bastırmaya çalışınca öyle oluyor. Ya ama. Tamam.
Neyse hiç konuşmayacağım. Konuşmayabilirsem tabii. Ha bir şey diyeceğim. Bu arada bir sonraki video ne olsun? Yorumlara yazın. Gerçekten. Bundan sonra yorumların dediğini yapacağım. Yorumların dediği videoyu çekeceğim. Ama yorum da yazmıyorsunuz ki. Çünkü yani anlarsın. Anlamışsınızdır siz. Yok. Yani abone olmuyor musunuz? Abone olup yorum yapmanız lazım. Çünkü eğer abone olup yorum yaparsanız yani yüz abonede bir challenge yapacağım. O challenge'ı kazanırsam yüzümü göstermeyeceğim ama gösterirsem yani challenge'ı kaybedersem yüzümü göstermem lazım ve yüzümü göstermek istemiyorum. Çünkü böyle çok daha kolay. Baş. Yani başla. Baştan başladık. Aa! Ha bir de size bir şey söylemek istiyorum. O Gref yüzde yüz videom var ya. O aslında gerçekten sahteydi. Yani siz fark edecek misiniz diye bir test amaçlı yapmıştım. Ve birisi gerçekten fark etmiş. Ama şunu söyleyeyim. Lütfen. Bunun için beni şikayet etmeyin. Lütfen. Allah, ölüyordum. Ya niye oraya gidiyorum? Bu gerçekten mouse'la sıfır kontrollü ya. Stereo Madness. Ah! Ya. Neyse. Dark Paradise. Ya ben buna Dark Paradise deyip deyip duruyorum ya. Jumper level üç. Bu ne? Bu ne şimdi?
Extreme Demon yapsın. Bari şu alttakileri toplamak lazım. Öyle mi dedim çocuk? Ama bir tane bile şundan toplamıyor. Neyse. Ama gerçekten çok zormuş. Yani çok zor dediğim kolay. Şimdi Duelo Maestro. Gelelim bakalım. Ya bu Easy Demon değil miydi? Insane Demon yapmışlar bunu. <gasps> Çok sıkıntı ya. Yes. Duelo Maestro iki. Aa, ne oldu? Don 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 Dun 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 dun. Üstüne şöyle tüm dikenlere ondan koyacağım. Ve hmm. <laughs> Bir, ben bir oynayayım şunu. Hatta neyse. Neyse video çok uzamasın. Bugünlük bu kadar da görüşürüz.